Herkese merhaba. Yapı F X tarafından hazırlanan güne başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Bugün özellikle küresel piyasalarda birkaç farklı e, ve son dönemde dikkatle takip ettiğimiz gelişmelerin e, detayları açıklanıyor. Dolayısıyla bunlara değer, bunları değerlendirmeye e, çalışacağız. E, öncelikle petrol ile başlayalım. Ardından da borsalarda ve e, Bitcoin'de önemli kritik gelişmeler yaşandı. Bunları açıklayalım. Şimdi bildiğiniz üzere petrol fiyatları ile alakalı olarak daha önce söylemlerimiz şu yöndeydi. Arzın arttığını görüyoruz. Talebin azalma ihtimali Tayvan nedeniyle söz konusu ve bu fiyatların düşüşüne sebebiyet veriyor demiştik. E, fiyatların düşüşü enflasyonun düşüşüne sebebiyet veriyor ve bu e, ülkelerin pozitif bir e, görünüme sahip olmasına neden oluyor diye yorumlamıştık. Ve tabii ki e, geçtiğimiz günlerde bu açıklamaları yapıyor olmamıza rağmen e, hala OPEC'in ciddi bir değişime gitmediğini de biliyorduk. Şimdi son açıklamalar ise artık tam tersi bir senaryoya evirdi konuyu. Ee, Prens Abdülaziz, Suudi Arabistan Enerji Bakanı ve OPEC'teki Suudi Arabistan'ın temsilcisi diyor ki arzı kısmalıyız. Şimdi bu basitçe şu demek oluyor. Talep azalıyor. Biz de arzı kısalım. Ve bu görüntü ne demek? Petrol fiyatları yükselecek demek. E dün sert düşüş gösteren petrol Abdülaziz'in açıklamasıyla beraber düşüşüne son verip toparlanma gösterdi. Bugün yükseliş gösteriyor. doksan iki seksene doğru ataklarımız sürebilir. Şimdi bu şaşırtıcı bir görüntü mü? Hayır, şaşırtıcı bir görüntü değil. Tabii ki net bir şekilde e, Suudi Arabistan'ın gelir elde etme çabası, Rusya'nın gelir elde etme çabası ve diğer yine üretici ülkelerin gelir elde etme çabası normal karşılanmalı. Ama bir taraftan da Avrupa'nın ve Amerika'nın enerji fiyatları nedeniyle çok ciddi sıkıntılar yaşadığını da biliyoruz. Çünkü pandemi döneminde bilançoları dokuz milyar dolara, dokuz milyar euroya kadar yükseliş gösterdi bunların. Ve bu sırada yaşanılan sıkıntıların temel sebebi enflasyonun yükselişiyle beraber buydu. Şimdi petrol fiyatları yükseliş göstermeye tekrar başlayınca, Prens Abdülaziz'in söylemleriyle beraber başlayınca Olaf Scholz'un dün bir açıklaması gerçekleşti. Petrol tarafında şimdi biz doksan iki seksenden bahsediyoruz yükseliş için. Dikkatli olmakta fayda var. Arzın ne kadar kısılacağını görmekte fayda var. Ama aynı zamanda Olaf Scholz diyor ki enerji fiyatlarına hakim olamıyoruz diyor. Yükselmeye devam ediyor. Enerji e, fiyatlarında özellikle te- petrolde, doğalgazda ciddi yükselişler var diyor. Elektrik önünü alamıyoruz, yükselmeye devam ediyor diyor. Şimdi bu görüntünün içerisinde Avrupa ciddi bir şekilde üretim problemi yaşıyor. Yani bunu göz ardı etmememiz gerekiyor. Göz önünde sürekli bulundurmamız gerekiyor. Bakın DAX tarafında sürekli vurguladık. Ve gördüğünüz gibi çok sert bir düşüş gösterdik. Vadeli fiyatlarda daha da aşağıdayız. Ee, Ragıp Bey ve Nurdan Hanım hoş geldiniz. Teşekkür ederiz ee, katıldığınız için. Diğer tüm yatırımcılarımıza da aynı şekilde katıldıklarınız, katıldığınız için çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi DAX tarafında veya bütün endekslerde, borsalarda şunu göz önünde bulundurun. bir. Doğalgaz fiyatları Avrupa'da yükseliyor. iki. Petrol fiyatları yükseliyor. üç. Enerji sektöründe elektrik fiyatları yükseliyor. Şimdi bir taraftan da bu ikisi yetmiyormuş gibi üçüncüsü kuraklık, sıcaklığın artması sebebiyle akarsuların ciddi şekilde kuruduğu gözlemlendi. Şimdi bu ne demek oluyor? Bu üçü bir araya geldiğinde üretim için gereken üç madde maalesef problemli. Olaf Scholz da diyor ki kışın tamamına yetecek kadar enerji depomuz yok, stoğumuz yok diyor. Almanya bayağı bildiğiniz yani bu konuda üretimi bazı noktalarda ya yavaşlatacak ya da üretimi yavaşlatmayacaksa bir yerden tedarik etmek zorunda. Bu süre zarfında da yüksek fiyatlara boyun eğmek zorunda. E bu da bizi e, borsada, Alman borsasında aşağıya çekmeye devam ediyor. Şimdi bu riski piyasa gördüğü gibi e, Euro dolarda görmüyor mu? Euro dolarda da görüyor. Bölgenin en büyük iki ülkesi Almanya ve Fransa üretimle alakalı ciddi problemler yaşayacak gibi görünüyor. E, bu da Euro doları birin altına çekti. Düşüş göstermeye de devam ediyoruz. Kuvvetli bir düşüş bu. Ve Citigroup, Nomura ve I N G sıfır doksan yediye düşüş bekliyor kısa bir süre içerisinde. sıfır doksan yediye. Bakın bu e, kurumlar Euro üzerindeki açıklamalarıyla son yıllara damga vurdular. Ve sıfır doksan yedi beklediklerini söylediler şimdi. Giderek doların değer kazandığı bir görüntü bu. Euro'nun giderek değer kaybettiği bir görüntü. Bölgede enflasyonu yükseltecek, ekonomik büyümeyi azaltıp daralmaya götürecek bir gelişme bu. Bu sebeple düşüşlere daha fazla hazırlıklı olmak gerekir. Ha, tabii ki bu görüntü uzun vadeli e, yatırımcılar için bazen alım fırsatları doğurabiliyor koruyabildiğiniz sürece. Ama e, bu aşırılık alım fırsatı yarattığı gibi aynı zamanda problemli de bir görüntü. Şimdi ons altın tarafına baktığınızda yine aynı şekilde e, orta vadeciler için ya da kısa vadeli bir tepki alımını karşılayabilmek için bin yedi yüz elli sekize doğru yükselişler tabii ki gözlemleyebilirsiniz. Ancak bu yükselişlere rağmen ons altının geri çekilmeye devam etme olasılığı hala kuvvetli. Neden? Çünkü para birimine geçiş söz konusu, dolara geçiş söz konusu. Bu gibi risk anlarında, bu gibi paraya ihtiyaç duyulan anlarda Euro da değer kaybediyorken dolara daha fazla talep oluşuyor. Bu denklemi doğru kurmanız lazım. Euro tarafına maalesef kaçış yaşanmıyor. E, Yuan tarafına kaçış yaşanmıyor. Yen tarafına maalesef kısmi kaçış yaşanıyor. Neden? Çünkü Tayvan'da bir savaş çıkabilir. Neden? Çünkü Euro bölgesinde ciddi bir bozulma var. E bu hepsi bir araya geldiğinde dolar tarafında toparlanma, yükseliş devam ediyor. E bin yedi yüz on yedide burada ana hedef konumunda şu anda. Şimdi Bitcoin tarafına gelecek olursak e, çok önemli bir gelişme var. Samsung ve altı tane daha Güney Kore şirketi araştırmaya başladılar bir arada bir kripto para borsası kurulumu için. Ancak bakın bunun iç detayları çok farklı olacak. Samsung bayağı bildiğiniz e, bu teknolojinin insanlara sunulması durumunda, bu borsanın insanlara sunulması durumunda aslında şunu da zaman içerisinde kullandırabilecek. Samsung Wallet'lar ya da e, ürün alımlarında gerçekleştirilebilecek olan transferleri kriptolarla yapabilme imkanı. Samsung telefon mu alacaksınız işte ya da bir ev aleti mi alacaksınız? Bunların tamamını belki de Cardano ile alıyor olabilirsiniz. Ve bunların gerçekleşmesi sürecinde kesinlikle kripto paralar için çok büyük pozitiflik gelecek. Ama şu anda araştırma aşamasındalar. Araştırma aşamasında oldukları için doğrudan bir fiyat hareketi beklemeyin derim. Bunu bu şekilde özetleyeyim. Doğrudan bir fiyat hareketi beklemeyin ama kenarda tutun ve takip edin Samsung konusunu. yedi tane Güney Kore markası araştırmaya koyuldular. Bir kripto para borsası oluşturacaklar ve öyle bir borsa olacak ki daha güvenlikli, regülasyonlara daha uygun ve aynı zamanda çok ciddi bir şekilde gelişime daha fazla açık. Bu da bizi geri çekilmelerde, bu olay nedeniyle geri çekilmelerde alım fırsatlarına hazırlıklı olmamızı sağlayacak. Unutmamanızda fayda var diyelim. Kısaca ee, bugün P M I verilerinin olduğunu, imalat verilerinin olduğunu unutmamanızda fayda var. Aynı zamanda Jackson Hole Sempozyumuna yaklaşıyoruz. Bunu unutmamanızda fayda var. Günün geri kalanında sizlere bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün dileyelim. Katıldığınız için, yorumda bulunduğunuz için çok çok teşekkür ederiz. Yarın sabah